Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün özellikle kadınlara seslenmek istiyorum. Onlarla ilgili bir sohbet yapmak istiyorum. Bana gelen mesajlarda şiddet görüyorum, aldatılıyorum, sevgilim beni terk etti, çocuklarla bıraktı gitti, bana miras vermediler. Yani bir sürü katliam haberi de duyuyoruz haberlerden, özellikle kadınlara yönelik. Ama demeye de dilim varmıyor. Birazcık da suçlu siz değil misiniz dostlarım benim? Benim nacizane fikrim, özellikle kadınların ne yapması gerekir, nasıl davranması gerekir ki bu toplumda daha mutlu bir hayat sürebilsinler. Sen de bu ızdıraplardan birinden muzdaripsen unutma. Sen çok değerlisin. Çalışsan da, çalışmasan da, ünlü olsan da, olmasan da. O sevdiğin adam var ya, o sevdiğin adam seni terk etse, aldatsa, dövse, şiddet uygulasa da sen çok değerlisin. Sen sen olduğun için bir tanesin. Bunu kabul etmelisin. Değerli olduğunu bir kere kabul etmelisin. Ve kadın olmanın tadını her ortamda çıkarmalısın. Sende neler var? Şefkat var, anaçlık var, dişilik var, seksilik var, bolca zeka var, altıncı his var. Daha neler neler. Sen şahanesin. Göbeğin çıktı diye, yaşın yavaş yavaş ilerledi, saçlarına beyazlar düşmeye başladı diye, 36 bedenden çok uzaksın diye, saçların o reklamlardaki kızlar gibi dalgalanmıyor diye kendini eksik hissetmenin hiçbir anlamı yok. Sen eksik değilsin. Kendine güvenin en büyük silahın olmalıdır. Ve o en derinlerinden gelen ışıl ışıl gülümsemen de her zaman yüzünde olmalıdır. Biliyorum adettendir ama sonuca varamadığın, sadece bünyeni hırpaladığın o konu var ya, o konu. 50 kere tekrarlayıp konuşmana, tartışmana gerek yok.
Olmuyorsa üstünü çizip yoluna devam etmelisin. Hiçbir zaman yaptıklarından suçluluk duyarak vakit kaybetmemelisin. Ne yapmalısın? Yapmadıklarının listesini çıkarmalısın. Gözden geçirip onlara doğru adım atmalısın. Mutluluğu ancak o zaman yakalayabilirsin. Hiçbir evlilik, hiçbir olması gereken şey, sana öğretilmiş hiçbir mecburiyet bilmelisin ki alın yazısı değil. Sana şiddet uygulayan eşin, aldatan eşin, senin hayatının zaferi olabilir mi? O senin hayatının zaferi değil. Sen mutluluğu hiçbir zaman uzaklarda aramamalısın. Mutluluk her zaman senin içindedir. O kalbini açmayı bilmelisin. Aşkından gebersen de sınırlarını bilmelisin. Yani karşındaki insan sana saygısızlık yapıyorsa buna asla ama asla izin vermemelisin. Sen kendine ne değer biçersen, sen kendine nasıl davranırsan bil ki başkaları da sana öyle davranır. Asla ama asla kendini küçük görme. Evde oturup derdine yanmak yerine kaderini herhangi birine, herhangi bir konuma, herhangi bir kuruma bağlamak yerine kaderinin senin ellerinde olduğunu kabul etmelisin. Ve kendi kaderini kendi ellerine almalısın. Bunu sakın unutma. Eski sevgili aldattı gitti, çekti gitti. Dönmesini bekleme. Niye bekliyorsun? O adı üstünde zaten eski sevgilidir. Senin yeni dünyanı bulandırmasına izin verme.
Bil ki evren boşluk sevmez. Yeniden seveceksin. Belki de bunu sevdiğinden daha çok seveceksin. Kimse son değildir. Bunu bileceksin. Dünyanın kanunu bu düşündüğünü, kafanın içinde olan ne varsa, eğer negatifse negatifi çekersin. Allah rızası için artık kurup durma. Negatif senaryolar üretme. Sevgilini çok sevmelisin. Öyle herkese de sevgili dememelisin. Çünkü çok sevmek demek kendini ayaklar altına atmak, kurban etmek demek değildir. Bir kadın gerekirse severken de çekip gidebilmeli. Çekip gitmeli eğer saygı yoksa, aldatılıyorsa, şiddet görüyorsa çekip gitmeyi de bilmeli. Her şeyin şık olmalı. Ruhun, bedenin, kıyafetlerin, sevişin ve en önemlisi de terk edişin, dostluğun, kadınlığın şık olmalı. Kendine önem vermelisin. Başka kadınları kesinlikle kafana takmaktan vazgeçmelisin. Sen onlar olamazsın. Sen özelsin. Onlar da sen olamaz. Her kadın kendine özeldir. Her kadın dibine kadar kendine özeldir. Kadın arkadaşların önemlidir. Hepsi de kıymetlidir ama onları seçmeyi bileceksin. Kadın kadının kurdudur. Bir kenara not edeceksin. Sadece kötü gününde değil, başarında da, mutluluğunda da yanında olanlara yüreğini açacaksın. Ve onları kaybetmekten çekineceksin. Erkekler çocuk gibidir. Nokta. Onları seveceksin, çocuk gibi seveceksin. Kızacaksın. İcap ederse küsecek, ceza vereceksin onlara. Korkmayacaksın onlardan. Seni bırakıp giderse eğer arkasından gözyaşı dökmeyeceksin. Aramazsan arama be demeyi bileceksin.
Sevginin, aşkın ne demek olduğunu anlamayan bir adamın vizesini keseceksin. Sen mal değilsin. Sen renklisin. Sen beceriklisin. Sen erkeğin mutlu olma sebebisin. Sen başlangıçsın. Sen sonsun. Mecbursun. Bunu fark edeceksin. Her şeyi bir karar verene kadar. Sabır bazen gereklidir. Ama bazen de gereksizdir. Bu ikisinin arasındaki ayrımı yapabileceksin. Yapamayacağın şey yok. Gidemeyeceğin yer de yok. Sana kapalı olabilecek kapı yok. Şu an silkelenip kendine geleceksin. Tekrar söylüyorum. Kafana kazı istiyorum. Sen özelsin. Sen bir tanesin. Önce kendi değerini bileceksin. Sen kendi değerini bilmezsen hiç kimse bilmez. İşte toplumda gördüğümüz her şeyi yaşamak zorunda kalırsın. Çare sende benim aziz dostum. Sen kendini varsaymazsan herkes seni yok sayar. Artık kendini var etmenin zamanı. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.